Tabiatın içerisindeyiz. Kuş sesleri, yeşillik ve doğanın bütün güzelliklerini yaşıyoruz. Sizlerin de huzurunuzda suyumuzu dolduruyorum. Ergene'nin başlangıcındaki suyumuzun rengi ve işte bu. Bu bizim şahit numunemiz. Bu doğa harikası Ergene. Evet, işte canlılar var. Acaba ilerleyen yolda bu canlılardan hangisini görüyoruz? Şu anda Ergene ilçemizin Sağlık Mahallesi'ndeyiz. İşte Ergene'nin kollarından Çorlu Deresi'nin aktığı hal ortada. Kaynağındaki suyumuz sağdaki kavanoz içerisinde, canlılar içerisinde yaşamını sürdürüyor. Ama yeni aldığımız örneğimizde sol elimizde işte maalesef görünen tablo bu. İçerisinde birçok kimyasal, iz elementler, ağır metaller, aklınıza ne gelirse hepsi var. Ama bir de en önemlisi ağır bir koku var. Bu kokuyla buradaki insanlarımız yıllardan beri yaşamlarını sürdürüyorlar. Ben buradan yetkililere tekrar soruyorum. on üç Kasım'da Tekirdağ İl Kongresi'nde Sayın Cumhurbaşkanımız bir müjde vermişti. Ergeneli hemşerimize sorduğu soru şuydu. Ergene nasıl akıyor diye sorduğunda alkışlarla Ergene'nin şırıl şırıl tertemiz aktığını söylemişlerdi. Ama maalesef işte Ergene gene aynı şekilde ağır metallerle, yoğun bir şekilde kirlilikle akmaya devam ediyor. Ağır bir koku tüm ilçemizi kaplamış ve gelinen noktada Ergene Derin Deşarj Sistemi'nin fiyasko olduğu ortaya çıkıyor. Ve gösteriyor ki harcanan milyarlarca kaynak, beş milyardan fazla kaynağımız boşa gittiğini hep beraber görüyoruz.
iki bin on bir yılında Cumhurbaşkanımız şimdi o zaman Başbakandı ve Çevre ve Orman Bakanı da Sayın Eroğlu Şafak Harekatı demişti. Ve Şafak Harekatı iki bin on bir iki bin yirmi bir hala da aynı şekilde devam ediyor. O gün de bu şekilde kirlilik vardı, ağır metaller vardı. on yıl geçti, kaynaklar harcandı ama değişen bir şey yok. Yani çok basit demişlerdi. Haliç'i temizledik, bizim için Ergene çocuk oyuncağıydı. İşte çocuk oyuncağı burada. Trakya'da kanser ölümleri aldı başını gidiyor. Dünya, Türkiye'de ilk üçteyiz kanser ölümlerinde ama buna herkes kulaklarını tıkamış. İşte görünen tablo bu. Buzdağı'nın küçük kısmı burada ve tüm Trakya'yı iki yüz seksen iki kilometreyle saran Ergene Nehri tüm Trakya'yı zehirlemeye devam ediyor.
Çocukluğumuz bu derenin kenarında geçti. Biz burada balık tutuyorduk, yüzüyorduk. Temiz kumunda oyun oynuyorduk. Yengeçler vardı. Ee, her seçimde bize buranın temizleneceğini söylüyorlar ama hiçbir şekilde sözlerini tutmuyorlar. Artık hükümetimizin buraya bir el atmasını ve derenin temiz hale gelmesini bekliyoruz. Tek istediğimiz budur. Bir de kokusundan da e, çok rahatsızız. İnsanlar nefes almakta zorlanıyorlar. Asit ve kimyasal kokusu insanları boğuyor resmen. O yüzden sanayileşmenin de bir adabı olmalı. Bir el atmalarını bekliyoruz hükümetimizin.
Ee, gerçekten de bin dokuz yüz seksen altıda bu deremiz e, tertemiz akıyordu. Hatta biz e, sulara girip yüzebiliyorduk bu derede. Burada siyasilere sesleniyorum. Bugün e, siyasi parti gözetmesine sesleniyorum tüm vekillerimize. E, Ergene'yle ilgilenelim. Ergene halkının artık bu derenin temiz akmasını istiyor. Tertemiz sularla insanlar gerçekten de e, yıllardan beri e, dere bayağı kirli akıyor. Bu yüzden dolayı kanser olayı gerçekten had safhada.